Herkese selam. Bu hafta bol sürprizli ve sağ gösterip sol vuran filmlerden bir derleme yaptık. Listedeki filmlerin bazıları herkes tarafından bilinse de bazıları için hak ettiği değeri görmediğini düşünüyoruz. Umarız atlamış olanlar için bu video yerine ulaşır. Listemize geçmeden tamamen ücretsiz olan abone ol ve beğen butonlarını tekrar hatırlatmak isteriz. İstek film türlerini de yorumlarda bize iletirseniz sıraya alacağız diyoruz ve listenin ilk filmiyle hemen başlıyoruz. İlk sıradaki filmimiz What Lies Beneath. Michelle Pfeiffer ve Harrison Ford'un başrolde oynadığı film bizim en beğendiğimiz filmler listesindedir, baştan söyleyelim. Çok başarılı bir bilim insanı olan Norman ve eşi Claire'in mükemmel uyum ve ahenkle giden hayatı, Claire'in yaşadığı bir takım garip olaylarla alt üst olur. Film 10 numara, şimdiye kadar izlememiş varsa kesinlikle hemen açsın izlesin, o kadar söylüyoruz. Listenin ikinci sıradaki filmi Housebound. Kylie işlediği bir suçtan dolayı ev hapsine mahkum edilir. Annesinin evinde bu zorlu süreci geçirecektir ama evin perili olduğuna inanan annesi ve bu düşünceler Kylie'yi oldukça meşgul eder. Gerilim havası ve karakterlerin doğal komikliği son derece keyifli. Bu film için de muhakkak izleyin deriz. Üçüncü sıradaki filmimiz Dream House. Daniel Craig, Rachel Weisz ve Naomi Watts üçlüsünden etkileyici bir film. İki çocuklarıyla birlikte yeni bir eve taşınan Will ve Libby çok geçmeden evin bir önceki sahiplerinin trajik hikayesini öğrenirler ve bulmaca başlar. İzlememiş olanlara bu filmi de şiddetle tavsiye ederiz. Listenin dördüncü sıradaki filmi ise The Village. Hayatlarını Amişler gibi dünyadan izole yaşayan bir topluluk, bu topluluğun büyükleri tarafından hayatta kalmak için koyulan kurallar ve sonuçlarını anlatan hem felsefik hem de gerilimi bol vurucu bir film. Kadrosu sağlam, senaryo ve yönetmen ise sürprizler dehası olan M. Night Shyamalan. Yani bilmeyenler listesine alsın bu filmi. Listemizin son sıradaki filmi The Usual Suspects, yani namı diğer Olağan Şüpheliler. Sinema tarihinin en iyi filmleri arasına girmiş, başyapıt diyeceğimiz film ile listeye nokta koyalım istedik. Limanda meydana gelen bir patlamada milyon dolarlık kirli paralar ve cesetler dışında patlamadan kurtulanların sorguya alınmasıyla çorap söküğü gibi ilerleyen bir kurgu. Kadrosu yine muazzam, izlememiş olan yoktur diye ümit ederek topu size atıyoruz. Bu hafta da bizden bu kadar. Haftaya görüşürüz.